Sayın Belediye Başkanım, başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, değerli kurum ve birim amirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, değerli meslektaşlarımız, kıymetli misafirlerimiz. Zabıta Teşkilatımızın kuruluşunun 197. yılında 1-7 Eylül Zabıta Haftası kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenk konulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürümüz Deniz Özyıldız'ın açılış konuşmaları, Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın konuşmaları, törenin sona ermesi ve bayrak yürüyüşü, araç kortejinin geçişi.
Sayın Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, ilçe başkanlarım, değerli meclis üyeleri, değerli kurum ve birim amirleri, değerli muhtarlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım. Güç fakat son derece şerefli olan zabıtalık görevini mesai kavramı gözetmeksizin 7/24 kesintisiz bir şekilde yerine getiren sevgili meslektaşlarım. Bugün Zabıta Teşkilatı'nın 197. kuruluş yıl dönümü sizlerle birlikte kutlamanın gurur ve sevincini yaşıyorum. Bu sevincimizi birlikte paylaşma ve nezaketi gösteren değerli katılımcılara şahsım ve mensubu olduğum Zabıta Teşkilatı adına minnet ve saygılarımı sunarım. 197. yıl dönümü kutlama törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği gibi Zabıta Teşkilatı 7/24 mesai mefhumu gözetmeksizin güzel ilçemiz Bodrum'da halkın sağlığı, mutluluğu, düzeni ve Güvenli bir şekilde yaşamını sürdürmesi için görev yapmaktadır. Son dönemde yaşadığımız biliyorsunuz deprem felaketimiz var. Bu deprem felaketinden de zabıta arkadaşlarımız gönüllü olarak koşarak deprem bölgesine gittiler. Orada fedakarca çalıştılar. Deprem bölgesindeki insanlarımız onlara minnettar. Minnettarlıklarını sık sık vurgulayarak, telefonla arayarak beni de onurlandırıyorlar. Onlara tekrar acıları olanlara başsağlığı, kalanlara da Allah'tan sabırlar diliyoruz. Bundan sonraki süreçte de Zabıta Teşkilatı olarak halkın güvenliği, sağlığı, huzuru için çalışmaya devam edeceğiz. Arz ederim.
Evet, bugün Zabıta Teşkilatımızın kuruluşunun 197. yılını kutluyoruz. Çınar gibi bir kurum. Cumhuriyet'ten önce kurulmuş ve bunca yıldır, yaklaşık 200 yıldır ülkemizin, vatandaşımızın, insanımızın güvenliği için, huzuru için, sağlığı için çalışmaktadır. Ben öncelikle bugün bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan değerli ilçe başkanım Tuna Işın'a, yönetim kuruluna, değerli müdür arkadaşlarımıza, kamu kurum kuruluşlarının müdür ve yöneticilerine, değerli muhtarlarıma, Muhtarlar Derneği Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum efendim. Ha, iyi, Nevzat Bey de evet, İYİ Parti İlçe Başkanımız da yönetim kurulu burada. Hoş geldiniz. Evet, değerli arkadaşlar, dediğim gibi Zabıta Teşkilatı'nın önemi ki Gaziler Derneği Başkanımızı tabii ki <laughs> sayalım ve Emniyet Müdürümüz de burada. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani çok güzel bir kalabalık. İlçe Emniyet Müdürümüz ve tabii ki Gaziler Derneği Başkanımız ve gazilerimiz de aramızdalar. Onlar da bizi onurlandırmışlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum tekrar huzurlarınızda. Evet efendim, dediğim gibi 200 yıla yakın bir süredir ülkemizin, insanımızın huzur ve güvenliği için, sağlığı için çalışan diğer kamu kurum kuruluşlarıyla işbirliği halinde yine halkımızın teveccühünü de alarak tabii ki gönülden 7/24 görev yapan zabıta arkadaşlarım. Sizleri gerçekten canı gönülden kutluyorum. Sizlere şükran ve minnetlerimizi sunuyoruz. Özellikle zabıta teşkilatı halkıyla iç içe bir teşkilattır. Zabıta teşkilatı cezalandıran ya da insanları zorlayan değil, onlara zorluk çıkaran değil, onlara yardımcı olan bir teşkilattır. Kamuoyunda da bu şekilde algılanır. Her zaman tabii ki kamu düzenini sağlamak sizlerin ilçelerde, belediyelerde görevi ama sağlarken öncelikle güzellikle, diyalogla, konuşarak, arkadaşlarımızı ikna ederek tabii ki kurallara uymayanları da gerekli cezai veya yaptırımları, işlemleri uygulayarak Uyarmak gerekir. Ama tekrar söylüyorum, belediyeler zaten aynı şekilde halkın içinden çıkan, seçimle gelen ve halkına hizmet etmek için tamamen gönülden, yürekten halkına hizmet etmek için kurulmuş kuruluşlardır. O yüzden zabıtalarımızla aynı fikirde ve aynı hedefte özellikle arkadaşlar sokakta vatandaşlarımıza dokunurken o belediyenin, zabıtanın şefkatiyle dokunmak düsturunu, prensibini her zaman içselleştirerek yaklaşmak lazım ki sizler bunu böyle yapıyorsunuz. Bu konuda hiçbir beis yok. Sokaktaki vatandaşımızın ihtiyaçları tabii ki çok fazla, sonsuz. Bodrum'un eksikleri, ihtiyaçları fazla, hizmet ihtiyacı çok fazla. Zabıtalarımız son dönemde salgından itibaren de sayarsak Bodrum'un artan nüfus yoğunluğuna yetişmeye çalışıyorlar. Sadece ve sadece sokaktaki onlara yönergesindeki, talimatındaki, tüzüğündeki çizilmiş görevlerin dışında da daha birçok görevi büyük bir özveriyle yerine getiriyorlar. Özellikle salgın döneminde arkadaşlarımın özverisi, çalışkanlığı, diğer bütün kamu kurum kuruluşlarının personeliyle beraber emniyetimizle, jandarmamızla, kaymakamlığımızla, mülki idarenin temsilcileriyle beraber muhtarlarımızla inanılmaz bir çalışmaya imza attınız. İnsanları evlerinde huzurlu, güvenli hissettirdiniz. Bütün ihtiyaçlarını yerinde karşıladınız. 24 saat çalıştınız arkadaşlar. Bunun herkes bilincinde olması lazım. Arkasından yangında arkadaşlarımız yine ki bütün Bodrum gönüllüleriyle beraber bunu yaptı. Ama yine bizim personelimiz de itfaiyecilerimize, ormancılarımıza, gönüllülerimize, herkese yardım ederek muhteşem bir performans gösterdi ve orman yangınlarında da yine sınıfı geçtik hep beraber. Krizler ülkede bitmez. Arkasından büyük deprem. Bu depremde de ikinci gün daha bölgeye intikal etmiştik hep beraber ve zabıta arkadaşlarımız biraz önce Deniz Müdürü'nün de ifade ettiği gibi tamamen gönüllülük esasına göre ve ilk günden daha bugüne kadar bölgede görevlerini ifa etmekteler. Ben bütün bu zorluklarda arkadaşlarımızın ne kadar kadir şinas, ne kadar mücadeleci olduğunu da orada birlikte görev yaptığımız süre içerisinde gördüm. Ne kadar yardımsever, insani duygularla yaklaştıklarını da orada müşahede ettim. Bu çok önemli bir haslettir arkadaşlar. Son dönemde yine imar barış beklentisiyle artan kaçak yapılaşma, bir taraftan Bodrum'un nüfusunun artışıyla beraber gene imara aykırı çalışmalar, bunların da hepsinde yine zabıta arkadaşlarımız birebir görevlerini sürdürdüler. Denetim ve yine işlem görevlerini her zaman yerine getirdiler. Getirmeye de devam ediyorlar.
Son dönemde dediğim gibi Bodrum'daki artış, nüfus artışı yeni bir döneme girildi. Bu dönemde de tabii ki ilçede, sokakta da bazen sıkıntılı durumlar yaşandı. Dilenciler gibi, seyyar satıcılar gibi, halkı rahatsız eden hanut işleri gibi, hanutçular gibi. Burada da yine bizim kardeş kuruluşumuz İlçe Emniyet Müdürlüğümüzle beraber çok önemli çalışmalar yaptık, uygulamalar yaptık. Buna da devam edeceğiz. Birlikte halkın huzur ve güvenliği için çalışacağız. Sizler dediğim gibi bu saydıklarım dışında da yine kendi görev ve hizmet tanımınızda yer alan bütün görevleri sonsuz bir özveriyle ve duyguyla yerine getirdiniz arkadaşlar. Ben 4,5 yıllık başkanlık dönemimde, şu ana kadar sürdürdüğüm dönemde zabıtamdan her zaman teşekkür aldım. Her zaman zabıtamla gurur duydum. Bundan sonra da bu böyle olacak. Ama şu var ki sayınızı arttırmak zorundayız. 287 personel şu anda Bodrum'un geldiği artık durumda, hizmet yükünde yetersiz kaldı. Şimdi talimat verdim arkadaşlar. Bir 50 zabıta memuru daha istihdam etmek için insan kaynaklarımız çalışmasına başladı. Umarım Çevre ve Şehircilik Bakanımız veya yerel yönetimlerden sorumlu genel müdürümüz de buna onay verir ve 50 zabıta personelimiz daha aramıza katılır. Tabii biliyorsunuz bu zabıta personelimizi biz KPSS sınavlarıyla ve mülakatlarla teşkilatlarımıza dahil ediyoruz arkadaşlar. O zaman sizlerin de tabii ki çalışma şartları iyileşecek. Ama ben o günü beklemeyeceğim. Şimdi yaz başında sokaktan da gelen yoğun talep üzerine arkadaşlarımızın daha fazla orada bayrak göstermesi, daha fazla yer alması için müdürümüzle beraber bir çalışma yapmıştık. Sizleri de biraz zorlayan 12-12 çalışma saatlerine biliyorsunuz karar vermiştik. Biliyorum arkadaşlar biraz zorlandılar. Sosyal hayatlarından biraz koptular, aile hayatlarından biraz koptular ama sokağın ihtiyacı çok büyük biliyorsunuz. O yüzden bugüne kadar bunu getirdik. Şimdi arkadaşlar okullar açılana kadar bir 10 günümüz kaldı şurada. 10 gün daha sizlerden biraz daha sabır, biraz daha özveri bekliyorum. 10 gün sonra tekrar eski çalışma düzenine döndürüleceksiniz arkadaşlar.
Ancak tekrar ifade ettiğim gibi belediyenin sadece zabıta biriminde değil, her biriminde ekstra personele ihtiyacımız var. Temizlik işlerimizde, destek hizmetlerimizde ekstra personele ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili de yine personel temin çalışmalarını sürdürüyor arkadaşlarımız ki bu işler daha iyi yönetilebilsin. Çünkü sizler diğer birimlerle de entegre halinde çalışıyorsunuz. Hep beraber Bodrum'un sorunlarını halletmeye, üstesinden gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ben dediğim gibi tekrar bu güzel günde bizlerle birlikte olan çok değerli konuklarımıza, sevgili Emniyet Müdürümüze, Gaziler Derneği Başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, daire amirlerimize, Muhtarlar Derneği Başkanıma ve vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizin güler yüzünüz umarım bundan sonra da Bodrum'un aydınlık yüzünde her zamanki olduğu yeri alacaktır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, vatandaşlarımızı kucaklayın, sıcak, geçmiş olsun canım. Arkadaşlar bir sandalye alabilir miyim? Vatandaşlarımızı kucaklayın, sıcak samimi duygularınızı gösterin. İyi misiniz? Gel.
Başkanım günaydın.
Günaydın. Bugün zabıta haftamız başladı. Sağ ol.
Muhtarım var yanında.
Herhalde canım, biz korkarız.
Hadi bakalım.
Gel benim yanıma.
Ayrı tek tek.
Gel.
Gel gel gel. Sen de başkanımın öbür elini.
Ver elini.
Kolay gelsin.
Sen de her şeyi biliyorsun.
Evet, son olarak da tabii ki Yüce Atatürk'ümüze de şükranlarımızı, minnetlerimizi sunalım. Bugün çelenk koyduk huzurunda.